Samsun'da her geçen gün engelliler için yeni kolaylıklar sağlandığı açıklanıyor. Peki sokaktaki vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Engelliler için çok mükemmel bir şehir. Yani çok beğendim, çok güzel bir şehir.
Samsun engelliler için yaşanılabilir bir şehir değil. Gördüğümüz gibi çevre düzenlemesi tamamıyla bizler için ulaşılabilir değil. Kaldırımlar yerine genelde zaten taşıt yollarını kullanıyoruz. Kaldırımlarda araçlar oluyor. Veya da kaldırımlara araçlar park etmesin diye mantar yerleştiriyorlar. O mantarlara da birçok arkadaşımız takılmakta.
Bence yaşanılabilir. Çünkü düzlüğü çok olan bir şehir.
Samsun'da engelliler hakikaten engelleniyor. Ne geçebilecekleri bir yer var, ne onlara ayrılan, halkımız saygısız, halkımız çoğu kişi görüyorum çarpıyor bile.
Pek yaşanılabilir bir şehir sayılmaz çünkü ulaşım imkanları yetersiz. Mesela tramvay belki bir nebze bunun önüne geçebiliyor ama otobüs olsun ya da dolmuşlar ya da işte kaldırımlar falan gerekli önem verildiğini düşünmüyorum bu konuda.
Yani çok yaşanılamaz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birçok alışveriş merkezinde engelliler için asansörler olmuyor. Mesela şurada engelliler için yine bir alt geçitte asansör var.
İlerliyoruz. Biraz noksanlarımız var ama onları da halledeceğiz.
Engellilere yani yürümesine yol yok, şeyi yok.
Görme engelli arkadaşlar var mesela, giderken arabalara çarpıyorlar. İster istemez tabii ki onları görünce üzülüyoruz.
Yani engelli çok fazla görüyorum. Kendim hastanede görev yapıyorum ama gerçekten de değil yani, yaşanılabilir bir şehir olduğuna inanmıyorum.
Ben yeni geldim Samsun'a da. Şöyle bir izlediğim zaman bence yaşanabilir bir yer değil.
Karayolları açısından hiçbir aktivitesi yok. Hiçbir şekilde engelleri için, engellere yönelik hiçbir düzenek yok.
Şimdiye kadar değilse de bundan sonra olacağına inanıyorum yani.
Son 5 yılda müthiş bir değişiklik var Samsun'da.
Samsun engelliler için yaşanılabilecek bir kent olma yolunda devam ediyor şu anda. Tabii ki zamanla kaldırımlarımızda olsun, yollarımızda olsun, engellilerin otobüslerde giriş çıkışları, cami kullanımları, kamu alanları kullanımında tabii ki zamanla gelişecek.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, ben Bolu'dan geliyorum. Gördüğüm kadarıyla engelliler için çok yaşanılabilir gibi görünmüyor ama çok da kötü değil.
Hayır. Değil yani. Engelli geçişi var mı burada? Yok yani.
Ulaşım bakımından kesinlikle engelliler için şey değil, yaşanılabilir değil.